Hepinize merhaba arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuaföre falan gideceğiz. Daha sonrasında biliyorsunuz ki tatil yolculuğumuz başlayacak. Yani bizi upuzun bir beş gün veya dört gün boyunca böyle vloglanan bir video olarak göreceksiniz. O yüzden bütün videoları izlemeyi unutmayın. Bu arada biliyorsunuz ki valizimi hazırladığım vlogu da E, vlog demişim ya, normal <laughs> videoyu da paylaştım arkadaşlar. Onu da izleyin, bir önceki video olabilir. Neyse arkadaşlar, şimdi biz kuaföre gidiyoruz. Saçımıza boncuk falan taktıracağız. E, siz de bizimle geliyorsunuz tabii ki. Akşamında da yolculuğumuz başlayacak. Hadi o zaman kuaföre gidelim. Evet, şimdi kuaföre doğru yola koyuluyoruz. Sıfıra da basalım. Böyle.
Hello arkadaşlar.
Melocuğum bizimle tabii ki.
Hello, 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 hello. Cayır tayfa buluştu.
<laughs> Nasıl olmuşuz bacım? Yorumlarda yazın. Neyse, ne taktıracağız sen söyle.
Titel taktıracağız arkadaşlar.
Ama sesimiz şu an biraz kötü geliyor olabilirdi. Neyse, dediğimiz gibi tinsel taktıracağız. Sonrasında boncuk falan taktıracağız ve daha sonrasında aslında benim boncuğum var ama Melis'in yok. İnşallah orada boncuk vardır ki Melis boncuk taktırabilsin arkadaşlar.
Arkadaşlar aldığım boncuğu kaybeden bir ee, son...
Oh! Işığa bak.
Ay korktum, korktum.
Ay, korkuyorum. Hı, tamam, düzeldi.
Ha. Ee, işte aldığım boncuğu kaybettim. Dün Nazan'a baktık ama bulamadım hiçbir saç boncuğu.
Evet.
İnşallah bizim e, Kore kadını seven abi de vardır. <laughs>
<laughs> Özel bir detay.
Şimdi gidiyoruz bakalım. İnşallah tinseli de güzel takar. Ben bu adama hiç güvenmiyorum. Çünkü en son beni platin yapmıştı.
Düz git, düz git. Araba geliyor.
Ve hiç güvenmiyorum işte.
<laughs> Evet.
O yüzden
O yüzden güvenmiyoruz ama ben güzel olacağına inanıyorum.
ne kadar kötü olabilir?
Tinselini.
Zaten çok gözükmüyor.
Hiç bilmiyorum. Ya ben bu arada gümüş aldık tinselleri. Görürsünüz zaten. E, büyük ihtimal çekerim size yapılırken ama. Yani bilmiyorum ne kadar sıklıkla takacağız. Bu da birazcık şüpheli.
Çok yaşa. Bu şekilde.
Hep beraber. Hep beraber arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Melis boncuğunu buldu. Buradan alacak. Öyle. Korkuyoruz.
Two hours later.
Annen gibiyim ya. Beğendin mi kızım? <laughs>
Güldürme şimdi, kızacak.
Hı. Hı.
Şöyle Göstereyim. Nasıl oldu yorumlarda belirtin. <laughs> Mes gel ben seni çekeyim de.
Hayır.
Dön bakayım. Ben şöyle dön öbür tarafa doğru. Güzel oldu.
Bakayım ben nerede?
Arkadaşlar yani taktırdık şöyle şu şekilde arada parlıyorum görüyorsunuz ki ışıklarda falan. Ee, şimdi çok acıktık. Bizim sosisimiz var. Sosisçiye yemek yemeye gidiyoruz. Sonra eve geçeceğim. Ve valizimi hazırlamam lazım. Tabii o farklı bir videoda izleyeceksiniz onu. Dediğimiz gibi bu şekilde. Sonra da gece yolculuğa çıkacağız. Çok açım.
Ben de.
Acıktım. Na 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 na. Acıktım.
Ama böyle boncuğu çok beğendim. Yani boncuklara bayıldım. Tinselde de biraz şeyim.
Bak ben deniz kabukları çok güzel.
Aynen ilk onları almışız. Çünkü çok ben deniz kabuğu takmadan hiç belli olmuyordu.
Çok deniz kabuksuz çok evet soft saç olacaktı.
Aynen.
Bence deniz kabuklu gayet güzel oldu. Şöyle bakın.
Yani onları iyi ki almışız arkadaşlar. Bizi kurtardı yani. Yoksa belli olmayacak.
Evet yani. O çocuk da bir söyleniyor bir söyleniyor.
Ay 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 ay.
<laughs> Düşünsene biliyor muyuz?
Sanki <laughs> affedersin. Hayır bak şey yapsa yeniden birini sarı yapsa anlayacağım yani. Bir saçını bir insana boyamak daha zor. Onlar kolay. Şu ters tokayla saça şeyi takmak zor yani.
İşte.
Anlamadım. Arkadaş.
Mekandayız.
Evet.
Açız aç.
Ne için?
Şimdi aynı ayransa aynı ayran içmeyeceğiz.
Evet. Değil mi abi abi ayran aynı mı? <laughs> Hala aynı mı? Kola çok kötü yapıyor. Ice tea.
Ya bir ice mantıklı gözüküyor gibi.
Bence efsane. Yürü yürü. Efsane. Yürü. Sana çok fresh duruyor. Tinsel gibi durmuyor.
Arkadaşlar şu anda yolculuk için yola çıktık. Dediğimiz gibi gidiyoruz. Şu anda çok heyecanlıyız değil mi Melo? Melo bir tık görünmüyor. Öyle. Şu an babam kullanıyor arabayı bu şekilde. Gideceğiz. Bodrum'a sürüyoruz. Yolculuk Bodrum. Korkuyorum. Arkadaşlar şu anda feribottayız. İnanılmaz. O kadar araç var. Bu gemi nasıl çökmüyor? Hala anlam veremiyorum. Baba bunun bir üst katı daha yok mu ya?
Hayır canım.
Dışarısı yok mu?
Kızım daha nereye çıkmayı düşünüyorsun?
Aa itiniz diyor. Baba dedi dışarı çıkalım.
Ay.
Melis düşme denize bir de.
Ne oldu? Bu kadar mı?
<laughs> Gerizekalı.
Melis.
Ay, ay gidiyor.
Hayır gitmiyor ya.
Daha gitmiyor.
Oh my god.
Ay çok korkunç.
Çok tatlı.
Bak şu köprüden geçecektik neredeyse biz.
Ay korkuyorum.
Bak şu köprüden geçecektik.
Anne. Oo.
Fresh. Fresh.
Ya gidiyor işte.
Gitmiyor, o gemi geliyor o tarafa. Çok fresh hissediyorum arkadaşlar kendimi. Şöyle denize karşı da çek baba.
Nazan.
Heh.
Neredesin ki şu an?
Denize karşı. Denizin üstünde.
Fresh.
Dedem gibi geliyor.
Ha fotoğraf mı?
Yo değil de. Videodayız da ben belki kapak yaparız. Bilmiyorum, şüpheli. Hava şu an gayet normal bu arada.
Ben bilirim.
Hiç üşümüyorum.
Sağ sağ sağ. Sağ. Durdu gibi.
Şu şu.
Naz.
Evet evet evet.
<laughs>
Gel. Yanarım giderim senden. Yanarım giderim senden. Ay düşüyorum. Arkadaşlar mola verdik. Şöyle. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra yola devam. Evet, yolculuk nasıl gidiyor?
İyi iyi. Bu gidişle biz üçe dördü bulacağız otele.
Nasıl yolculuk?
Çok cayır.
Neden?
Arkadaşlar. Yani bu yol bitmiyor. yedi saat otuz dört dakika oldu ve biz evden kaçta çıktık?
İkide, bir elli.
ikide çıktık ve hala yedi saatlik yolumuz var. Nasıl olabiliyor? Mantık olarak hata bu. Büyük bir hata var yani.
Evet.
Zaten sekiz saat yolculuk.
Yani gerçekten arkadaşlar bitmiyor. Ve böyle bir yerde kaç saattir aynı şekilde gidiyoruz. Sabah oldu. Sabah oldu. Yani varış da bir on beş geçe gösteriyor.
Kaybolur giderim senden. Her şeyimi verdim sana. Arkadaşlar şimdi mola verdik. Dediğimiz gibi bir saatlik yolumuz kaldı. Sadece bir saat. Bakalım bu bir saat nasıl geçecek? Arabayı ben kullandım bayağı bir bayağı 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 ben kullandım arkadaşlar. Şimdi babama vereceğim. Bir saatini o kullanacak. Öyle. Allah'ım Allah'ım çok yorulduk. Arkadaşlar şu an şöyle giriş yapacağız.
Yoldan sonra bunu sakın girmesi geliyor.
Arkadaşlar şu anda bilekliklerimizi taktık. Melis neredesin? Melis'e beyaz bileklik taktılar. Yaşı küçük olduğu için. Ablanız tabii ki de mavi bilekliği kaptı. Öyle.
Ben bu bilekliği mavi yapmazsam adım Melis Akın'dan.
Orası şeye gidiyor. Karaoke salonu.
Şu an böyle restorana gireceğiz, yemek yiyeceğiz. Sonra odalarımıza çıkacağız. Öyle azıcık yemek yiyelim.
Herkes de mavi var ya. Anlamıyorum. Herkes nerede işte.
Arkadaşlar yemek yiyoruz şu anda enfes.
Bayıldım. Ben gözüme maskara bak.
Şöyle bakın tatlılarımıza. Böyle denedik, deneyeceğiz böyle. Çok güzel. Biz beğendik yemekleri. Beğendin mi?
Beğendim ve geçen çektiğimiz otel mini bir oteldi. Bu sefer burası kalabalık ve büyük bir otel.
Çok büyük bir otel ve çok kalabalık.
Aynen.
Aslında kalabalık değil.
Kalabalık değil ama Anadolu'dan sonra, yani geçen gittiğimiz otelden sonra burası da kalabalık geliyor.
Evet.
Bıçak versene. İşkelli olmak. O yüzden öyle yani.
Şöyle bakın, şöyle göstereyim. Zaten birinci gün vlogunda daha detaylı göreceksiniz arkadaşlar oteli. Ve şu an yoldan geldik, yol yorgunuyuz ve dediğimiz gibi fresh bir yemek dönüyor. Ben aşırı beğendim. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Efsane.
Bak odaların balkonları var. Şu tarafa bakıyor, gördün mü?
Çok güzel değil mi ya?
Geldiğimiz zaman.
Burada çok güzel fotoğraflar çekeceğimi düşünüyorum. Düşünüyorum. Olmayabilir. Bir şey yiyor galiba bacağımda. Neyse arkadaşlar, su altı çekimleri ve dediğimiz diğer her şeyi birinci gün vlogunda bulabilirsiniz. Ee, bu vlogu burada sonlandırıyorum. Odayı da birinci gün vlogunda artık görürsünüz oda turunda da. Hepinizi öpüyoruz. İyi ki izlediniz. Bize teşekkür ederiz. Diğer beş günü de izlemeyi unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye.
Bye bye.